Ne yapıyorsun? Carson City'ye gittiğini sanıyordum.
Sen bana kötü tarif verdin.
Hayır, yanlış tarif verdim. Kürdanlarını istiyor musun? Böyle geldiğine göre epeyce cesursun.
Ver onu bana.
Vay canına.
Çek ellerini üzerimden.
Hey, tek istediğim Carson City'ye gitmek.
Seni kurtaracağım Roy.
Oy, oy, oy. Ya. Evet. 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 Ya yo, yo, hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Özür dilerim.
Sen!
Bunu kim başlattı söyleyin.
Çinli.
Vasuhahu vatuhahuzu! Bırakın beni. Kitabımı geri verin. Carson City'ye gidip prensesi kurtarmam gerekiyor. Yanlış kişiyi tutuyorsunuz. Burası benim yerim değil. Hey!
Hubu çuçuya.
Sen Çince'ye devam et, işe yarar belki. Birazdan bırakırlar.
Kitabı geri verin.
Verin de bağırmayı kessin lütfen. Biraz kafa dinleyelim şurada.
Açın kapıyı.
Onu unut. Kitabı da vermezler.
Bak seninle yeteri kadar zaman kaybettim. Hey!
Ne? Benimle zaman kaybettin demek.
Kitabımı verin, kitabımı. Kitabımı istiyorum, kitabım.
Hey, dur biraz.
Kitabımı verin. Hey!
Dur, dur, dur.
Hey!
Doğuda değilsin, tamam mı? Çin'de değilsin. Burası batı. Güneş burada doğmaz, batar, tamam mı? Böyle devam edersen sıkılıp asarlar bize, anladın mı? Dinle. Böylesi daha iyi. Ben de bundan söz ediyorum. Çok gerginsin. Sen gördüğüm en heyecanlı adamsın. Biraz gevşe. 10 dakika mola ver ve sonra bağırmaya devam edersin. Bak söz, ben de seninle birlikte bağıracağım. Hadi otur. Hadi.